Merhaba arkadaşlar. Bugün Atay'la Minecraft oynuyoruz. Ve Ata burada doğdu.
Ege ben de videoya başlayalım artık.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Ege de var. Ege
Ata bir dur, Ata bir dur, Ata bir dur. Bana bakın.
Ege bu bizim dünya değil. Ege bu farklı dünya. Bu dünyada oynuyor, tamam.
Ya, bu işte. Bu zaten bu karpuz adası.
Karpuz adasında mı çekeceğiz?
He.
Ege hani şey vardı ya, geliştiriyorduk o orada. Neyse bu seferlik Ege yok.
Ona mı girelim?
Bu seferlik böyle yapalım. Çünkü e,
Ne bakıyorsun oğlum? Hı. Tamam tamam ona girelim, ona girmek istiyorum.
hayır Ege dur dur dur.
Ona girmek istiyorum.
Ege çıkma çıkma.
Tamam.
Böyle daha yeni başladık. Bu arada ne?
Demirlerini bir göstersene. Demirlerini bir göstersene.
Arkadaşlar zaten şurada altmış bir tane var. Ben de söyleyeyim. Şurada mob farm yaptık, çalışmadı. Maalesef çok geliştik ha. Bunu yarışmada almadık. Burada da benim yerim var.
Evet arkadaşlar, bu dünyada şey yaratıcılık yasak.
Hatta ben Ege giyme diye Ege çok giymek istedi. Belki giymişti de ben hiç giymedim.
Yok ben ben de hiç girmedim.
Arkadaşlar böyle apartman gibi bir şey yaptım. Bak.
Hani hani
Restoranın en üst katında böyle. En üst kata çıkıyoruz. Ege'nin restoranı. Çok çalışmış. Burada emlakçı. Burada boş dükkan. Böyle.
Hı? Evet orası benim boş dükkan.
Burası neydi? Burası oduncumuz. Burası benim oduncum. Burada burada
Ata da burada uyuyor. Şurada.
benim odam da böyle.
Aa.
Normalde biz burada yaşıyorduk bu.
Evet şu evde.
Burada benim balkonum. Burada da Ege'nin yeri.
Evet arkadaşlar ve bizim gizli yerlerimiz var bak.
Böyle. Burada po Ege portalın e, portala gidelim, portal.
Şu böyle.
Orada sınırsız portal vardı.
Arkadaşlar hemen göstereyim. Şurada bir tane portal var.
Gözüküyor değil mi benden? Evet.
Gözüküyor. Gözüküyor ki o.
Burada da balkabağı şeyimiz var. Balkabağı tutası yapıyoruz.
Evet.
Şurada sikap almış balkabağı tutası için.
Evet.
Burada tavuklarımız vardı. Ege onun tavuklar nerede bilmiyor.
Ben de bilmiyorum.
Burada belediye girdi.
Onlar kaçtılar.
Benim yaptığım belediye girdi tek başına.
Atanın da Max bana trollediği şey.
Burada, burada kurallar olacak.
Ata beni böyle trolledi.
O ne? Orada burada kurallar yazılacak.
Evet, üşendik.
Burada ben burada oy falan veriyoruz. Balıkçı dükkanı var daha. Kapısını ben işte söyleyeyim. Burada portalımız var. Ege dur, ben portalın içinden nereye çıktığımızı göstereceğim arkadaşlara.
Ne?
Arkadaşlar portaldan nereye çıktığımızı göstereceğim.
Ben de göstereceğim. Dur beni bekle.
Çok güzel. Ege sakın söyleme de çıktığını.
Ben bir sana ışınlanayım.
Bastion veya Fortress çıkıyor.
Kimi?
İkisinden birisi. İkisi de çok iyi zaten. Ama sen Arkadaşlar yine
Geldim.
Ama bir taş almam lazım. Bir taş almak istiyorum. Böyle çıkalım. Ben o günden göstereceğim diye. Çünkü benim şey var mı teknem?
Ata gel. Gel.
Teknem var, teknem var. Tamam.
Ata ben en port portalının şu şeyini kırayım mı?
E ben aşağı inmiyorum, çabuk gel.
En portalının portalını en, end portalının şeyini kıracağım.
Ege çabuk gel, aşağı ineceğim. E ben aşağı inmiyorum.
Dur dur beni bekle. Neredesin?
Ege geleceğim.
Yoksun.
Düştüm.
Aa. Patlama.
Ege sen neden beni takip ettin?
Ben. Oğlum sen tekneye binmedin.
Arkadaşlar bakın.
Um,
Görüyorsunuz değil mi bu elbiseyi?
dur dur ben de gelmem lazım.
Davetli. Ege bana ısınan bana.
Şunu kimi?
Davet, elmas ve kale.
Aa! Ah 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 ah.
Öldü, öldü. Ege Ege öldü mü en azından güzeldi.
Öldü mü?
Oradan portalım vardı.
Ah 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 ah.
Arkadaşlar uzaklardan geliyor. Bir ağaç var. Uzaktan geliyor.
Hı, çok uzaktan geldi. Onun için bir sürü blok gittik.
Bizim madeni götürelim. Bizim madeni gösterelim. Çok büyük. Orayı ele geçirdik artık.
Hı?
Orayı ele geçirdik.
Aa,
Arkadaşlar ele geçirdiğimiz madeni göstereceğim ben.
Işın.
Çok büyük. Hani büyük maden var ya.
Geldi.
Göstermeyiz biz orayı. Biraz oyunu göstereceğim. altmış bir demir oradan kastım. Nasıl kastığımı anlarlar değil mi?
Hı. Anlarlar anlarlar.
Bence çok iyi anlarlar.
Bence de çok iyi anlarlar.
Hemen böyle burası değil, burası değil.
Nasıl değil.
Burası.
Hı, burası.
Burası.
Ezberim var benim.
Benim de böyle gidiyoruz dışarıya. Ne alaka?
Buradan böyle dönüş yaptık.
Ne alaka?
Ata burası şanslı dedi.
Çok şanslıyız. Ama biraz asaleti vardı F L G.
Burada da dönüş yaptık.
Benim şu an istedim. Bak bu yerden gidiyoruz. Bu yer arkadaşlar. Buradan böyle ilerliyor. <laughs> Küçük bir maden bizi karşılıyor. Böyle gidelim. Böyle Küçük bir maden var.
Şurada crafting table var.
Böyle büyük. Kadın kadar bir maden. Yani burası bildiğiniz
Evet. Bildiğiniz madenlerimiz burası.
Ee, bu arada başlayan Ege yaptı.
Evet benim. Kömür var şurada. Kömür toplayayım biraz.
<laughs> Kendimi toplam. Benim kazmam kırıldı.
Çünkü ben ne yapayım? Ben fırıncıyım.
Benimki kırıldı kırılacak kazma. Ege benim balıkçıma gidelim.
Benim daha var.
Balıkçıya.
Benim de kırıldı kırılacakmış.
Benim balıkçıya gidelim mi?
Dur dükkanlarımızı gösterelim be.
Ben gösterdim bizimkileri.
Ben yo. Şeyimi gösterdim mi?
Hmm.
Restoran.
Gösterdim.
Şey eşyaları içindeki.
Hayır. İçindeki eşyaları neden göstereyim?
İçindeki eşyaları göster ama alma. Dan.
Alırım.
Tamam o zaman gösterme.
Hmm.
Ben de yolunu biliyorum. Ben üste doğru çıkıyorum.
Ben ölmek istiyorum.
Oğlum gel de etiketin...
Ben öleceğim.
He, dur ben bir etiketleri açayım mı Ata?
Ben öleceğim.
Neredesin? Dur dur.
Öldüm.
Neden yanarak öldün? Ben yolu biliyordum. Seni götürürdüm.
Benim yaptım. Ee, geri oldu.
Hı.
Üstte çıkanı görmüşsündür bence.
Gördüm zaten. Gelmeye çalışıyorum.
Bana ısınma.
Çıkarak.
Bana ısınma. Arkadaşlar size çok güzel bir şey göstereceğim. İlk bizim sandıkları göstermedim.
Hangi sandıkları?
<laughs> Arkadaşlar bu da on dört tane böyle şeyler. Altı tane.
Arkadaşlar bu da benim atamınkini göstereyim.
Evet, benimki de böyle. Böyle.
Ata ben bak bakayım mı göstereyim mi arkadaşlara?
Ben de o zaman seninkini göstereceğim yani.
Bak alma sakın.
Tamam almıyorum. Tamam böyle arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar altı elması var, beş zümrütü var, on dokuz tane şey var, on dört tane şey var.
Alırsan öldürürüm. Tamam buradan alınmadı. Buradan. Bir şeye tıkladım.
Tıklamadım. Hareket ettirdim şeyi, altına da baktım.
Arkadaşlar e,
Sen bir şey almışmışsın.
ben senden bir şey almadım. Arkadaşlar bu da Umir'in şeyiydi.
Benim altınım vardı.
Bu da benim vardı. Ege ben senden bir şey çalmadım Ege.
Dur. Her şey altınım şurada olmalı.
Ben senden bir şey çalmadım.
Altınım şurada olmalı. Şu altınım buradaysa
E bu benim. Uy, ben şey, dur, bu benim atım.
sevinirim. Evet burada. Yedi.
Bu da benim atım. Bu benim atım olacak. Sen benim atım olacaksın.
Ha. Beni sevdi. At beni sevdi.
At sevdi mi? Ne yaptı?
Tekle, tekle. Ama bana eğer lazım.
Ha.
Akıllıklarım yok çünkü.
Ye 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 ye.
Ege, bu şey videosu ya.
Ha.
Bu gezme videosu, ben de diğer bölüme geçelim. Kaçık seni.
Dur be.
Wee! Uuu. Wee!
Ne oldu? Ne oldu oğlum? Vurdum. Ne oldu?
Olmadı.
Ne?
Bir de asayı atladığımda onu gösterdim. Böyle gidiyoruz arkadaşlar. Böyle.
Altınım var ha. Altınımı ver. Yoksa seni yok ederim.
<laughs> Neyse.
Hadi bir gel. Hadi bir gel.
Lama var Ege burada. Ege burada tek başına ticaretçi köylünün laması var.
Hı.
Bindim. Uyuyacağım. Aa, iki canı yok.
Ticaretçi köylü hiçbir şey yapmadık yani.
İki canı yok. Ee, iki canın yoktu.
Hmm.
Son vuruş. Ege öldüreyim mi lamasını?
Öldürme. Öldür. Hmm.
Yok. Ee, üç, bir, iki, beş.
Korkunç ses geldi.
Ege yarım kalp bıraktım yarım.
Yarım kalbini nasıl nereden biliyorsun?
Gel istersen yanıma gel göstereyim.
Nasıl kalbini nereden anlıyorsun?
Ege gel yanıma gel göstereyim ya. Onun da bir canı var. Gel de göstereyim.
Dur.
Ege öyle gelirsen göremezsin ki. Ege sakın vurma sakın.
Geldim. Tamam.
Benim kendi telefonum benim.
Ha gerçekte mi geleyim?
Evet.
Hadi.
Anlarsın. Bak yarım canı var.
He oturunca e, yo. Bak iki tane bir bir tane canım.
Ege bak. Bak. Yarım canı vardı. Belli çünkü bak senin kaç canın var şu an?
Senin canın var. Full.
Bak ben sana vurduğumda yarım kalbin gitti. O zaman yarım kalbi olduğunun kanıtı Ege. Sana kanıtını gösterdim.
Ben ben şu iki canım vardı ya. Şey ben onu şeyin
Bak yakarım. Yakarım, yakarım. Yaktım bak bak bak.
ya.
Yok yaktım bak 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 bak.
Hani
Yakınca sönüyor ama.
yıldırım mı çarpıyor? Işık var.
Yakınca hemen sönüyor yağmur yağdığı için.
Neyse çıkalım.
Ege sana
Hmm.
o o. Hayır. Çakmağım gitti. Ege çakmağım kırıldı.
Hayır, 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 hayır. No, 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 no.
Ege şey köylü, şey köylü, şey köylü, şey köylü. Ege yağmursuz yap, yağmursuz. Otur buna. Bunun Allah'ını seviyorsun otur. Hadi otur. Hadi otur, otur, otur. Otur.
Otur, otur. Otur dedim sana. Otur dedim. Allah'ını seviyorsan otur.
Otur. Allah'ını seviyorsan otur. Allah'ını seviyorsan.
Allah'ını seviyorsan otur.
Hmm.
Sevmiyor mu bu yani? Tövbe tövbe.
Ya bu zaten şey ya oturup oturmadığını bilmiyoruz ki.
Dur ben hemen yanına koşuyorum.
Ben de koşuyorum şu an.
Ya yok. Bulamadım ben. Biz ne kadar uzaklaşmışız.
Ben nerede olduğumu biliyorum.
Nerede? Oha, daha nerede olduğunu yok ama. Dağları da geçiyoruz.
Biliyorum.
Oo.
Biraz böyle ileri doğru gittim işte. Çok az. Çok az gittim.
Hmm. Hmm, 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 hmm. Hmm, hmm, hmm.
Buralarda olacaktır.
Hmm, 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 hmm. Hmm, hmm, hmm. Hmm. Ana, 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 no, no.
Bak şurada. Bak tekne orada. Oturmamış.
Oturmamış. Ölmüş mü? Ölmüş mü güneşten?
Heh. Senin oyun yüklenmemiş.
Evet.
Ya ben. Ya nerede? Şuna vurayım. Şuna vurursam yeter, evet.
Ben bu videoyu bitireyim. Benim kanalım videosunu.
E çünkü burada olmadı.
Arkadaşlar buya buya ıı, abone olup like atmayı unutmayın. Ve bye.
Başka bir doğru git.